Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden kanalıma. Yine beraberiz bir açılımda daha. Şimdi bugünkü yapacağımız açılımın konusu önümüzdeki süreçte, zamanda beni iş, aşk ve kariyer anlamında hayatımda neler bekliyor? Açılımlarım kolektif bir açılımdır, zamansız bir zamana açılımdır. Ee, o yüzden ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zamana e, niyet alarak dinleyebilirsiniz. Evet, e, deste seçmeli yapmıyorum. E, bu açılımımı da e, dinleyen, abone olan, kanalıma abone olan herkese şifa olsun. Evet, bakalım önümdeki, önümüzdeki süreçte beni neler bekliyor? Önce iş anlamında bir bakalım. İş ve kariyer anlamında kişiyi hayatında ne bekliyor? Bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar. Size uyan kısımlar da olur, uymayan kısımlar da olur. Ama buraya gelip bu e, videoyu, bu açılımı dinliyorsanız mutlaka alacağınız e, bir mesaj vardır. Burada bir e, karttaki renk, benim söylediğim bir kelime veya gördüğünüz burada bir e, kelime size uyabilir. Evet. Ay kartlarımızdan da alacağım. İş ve kariyer anlamında çektim. Hangi ay? Ee, şimdi de ilişkiler anlamında önü, e, önümüzdeki süreçte sizi e, neler bekliyor? İlişkisi olan veya olmayan herkes e, dinleyebilir.
Yine buna da bir ay kartı çekelim. Bu arada ilişki için eğer ilişkiniz varsa veya sizi düşünen, aklında olan biri için veya aklınızdaki kişi için de size ne söylemek isterdi, onun için de bir kart çekelim. Aynı zamanda işaret kartlarımızdan hem iş kariyer anlamında sizi neler bekliyor, ona bir kart ve ilişki anlamında çekiyoruz. Melek kartlarımızdan da ışık yağmuru kartlarından da birer tane alıyorum. Birer tane de e, enerji kartlarımızdan alalım. Evet, bakalım bize önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor? Öncelikle iş ve kariyer anlamında, evet, gördüğünüz gibi altın tutan kadın geldi. Diğer kartlarımızı da bir açalım. Okumamızı öyle yapalım. Tılsım Şövalyesi, Şeytan, Değnek Elçisi, Değnek Beşlisi, Kupa Dokuzlusu geldi. Buradaki kariyer, odaklanma, nefes, harmoni, sığınak ve savunmasızlık kartlarımız geldi. İşaret kartımız ne diyor? İtibar ve yükseliş dedi. İş anlamında, iş ve kariyer anlamında arkadaşlar. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan diyor, ruhunu yüceltir. Evet, itibar ve yükseliş var. E, altın tutan kadın var. Burada iş ve kariyer anlamında sizi önümüzdeki süreçte ne bekliyor dediğimiz zaman, evet, melek kartlarımız ne diyor? Katmanların temizliği, bazı duygular sana ait değil diyor.
Bir arınma, bir temizlen, temizleme çalışması da yapabilirsiniz kendinize. Şifa çalışması, aynı zamanda uyumlama veya şifa çalışması benden alabilirsiniz. Çünkü burada e, biraz da şifa çalıştırmanız, e, negatif enerjileri temizlemeniz veya kendinizden temizlemeniz anlamında da bir e, mesaj geldi arkadaşlar. Baş melek Mikail'den. Bazı duygular sana ait değil. Bunların temizliğini yap, kendini arındır dedi. Evet, işsiz olanlar varsa veya kariyer anlamında, iş anlamında iş arayanlar varsa da aynı zamanda e, bu mesajı alabilirler arkadaşlar. Aslında e, sen eğer e, iş, e, kariyer anlamında e, sıkıntı da çekiyorsan aslında e, kısmetli, nasipli birisin diyor. İşi olan bir insanda eğer sıkıntılar yine yaşıyorsa e, neyi diyor hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin diyor küçük gördüğün işin ya da görevin <clears throat> direkt geldi burada çünkü e, mesaj. Dost doğru yaparsan ruhunu yüceltir. Hiçbir şeyi hafife alma, küçük görme. E, gerek e, belki şimdi işte önüne bir fırsat çıkmıştır veya çıkıyordur, işte beğenmiyorsundur, e, bana uymuyor, işte parası bana uymuyor, e, iş bana uymuyor diye beğenmiyorsan ki kişi eğer istemiyorsa burada diyor hiçbir şeyi hafife alma diye e, mesaj geldi. Evet, e, evet nefesine odaklan. E, yine burada da söylediği gibi e, Baş Melek Mikail kartında geldiği gibi nefesine odaklan, e, şifa çalışmaları yap. Sığınak aynı zamanda e, ve savunmasızlık, biraz daha kendini dinleyerek, biraz daha şifa çalışmalarına odaklanarak, burada bakın orman ve nefes, biraz doğayla baş başa kalarak, şifalanarak belki doğanın şeyiyle beraber ve aynı zamanda odaklanma kartı da burada bakın verdi. Nefesine odaklanarak şifa çalışmaları yap diye söyledi. Peki Tılsım Şövalyesi, Şeytan, e, Değnek Elçisi, e, Kupa Dokuzlusu ve Değnek Beşlisi geldi. E, tabi bununla beraber e, bu kartlarla zaten her şeyi bize söyledi. Biraz daha e, işine odaklanmanı veya önüne çıkan fırsatları güzel değerlendirmeni, değnek elçisi aynı zamanda bir şeylere de adım atmayı. Bakın burada elinde bir e, şey var, e, katlanmış, hani sanki bir sözleşme yapılmış, sözleşme yapma, belki karşınızda bir e, değnek elçisi, çünkü bunu da verir.
E, bir fırsat çıkacak e, kariyerinizde, iş hayatınızda veya bir yerden şimdi e, mesela okuyup mezun olacak kişiler vardır veya karşınıza çıkacak işler vardır. Bu anlamda güzel e, sonuçlar alacağınızı söyledi ve Tılsım Şövalyesi de aslında e, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirdiğiniz zaman, ufak veya küçük görmediğiniz zaman güzel kazançlar elde edeceğinizi söyledi. Ee, arkadaşlar bakın hepsi kartların bunu verdi. Si, e, burada da mesela altın tutan kadın var. Yine parayla ilgili ve Tılsım Şövalyesi yine parayla, kazançla, iş, kariyer anlamında güzel destekler aldığınızı, alacağınızı aynı zamanda da söyler ve bununla beraber e, kupa dokuzlusu bizlere e, duygularımızın da aslında e, bu e, çerçevede e, hareketle duygularımızı ve ruhumuzu da doyuracağınızı, doyurmamız gerektiğini söyler. Aslında siz şanssız değilsiniz. Eğer şanssız olduğunuzu düşünüyorsanız. E, harekete geçme zamanı olarak ay kartları bana burada yeni ay Koç'ta, yani e, şu anda iki bin yirmi bir yılı e, Ekim ayı içerisindeyiz. Çıkmak üzereyiz Ekim ayından. E, iki bin yirmi ikinin yeni ay Koç'ta, yani Mart ayında e, yeni fırsatlarda iş ve kariyer anlamında e, Koç yeni ayında karşınıza çıkabilecek fırsatlar olacağını da aynı zamanda söyledi ve o, e, o zaman da çıkan fırsatları değerlendirmeniz anlamında güzel olacaktır, kıymetli zamanlardır diye bize söyledi burada arkadaşlar. <clears throat> İş ve kariyer anlamında bu şekilde. Bakalım ilişkiler anlamında e, ne gelecek size? Evet, kupa onlusu, mahkeme, kılıç onlusu, değnek kralı ve savaş arabası. <clears throat> Bırakma, arınma, yine bir arınma var arkadaşlar. Şefkat ve parıltı. Bakalım, ee, enerji kartı, düşmanlıklar kartı geldi. Hemen korkmayalım. Kalbin şifası dedi. Burada kalp, şefkat çok çıktı ve ego.
Ego geldi. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeyi sağla. Egoyu bırak e, diye söyledi size. Beni dinleyen kişiler. Egoyu değil hakikatin sesini, yani iç sesini dinle diye söyledi. Hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Yine e, burada e, yukarıda da e, kariyer anlamında da dediği gibi egoyu bırak diyor. Biraz daha iç sesini dinle ve kalbini şifalandır e, dedi. Yaşadığın her kırgınlığın bugün teşekkür, e, yaşadığın her kırgınlığa bugün teşekkür et ve içindeki hazineyi al dedi. Kalbini şifalandır dedi. E, yaşadığın kırgınlıklara teşekkür et. Mutlaka onların bile sana bir hayrı e, olacağını söyledi. Peki gelelim buradaki sonbahar ekinoksu bırakma, arınma, bazı şeyleri bırakıp artık geçmişi bırakıp arınma zamanı olduğunu söyledi. Tekrarlayarak bazı şeyleri kendini üzmemeni, bırakmanı, bırakman gerektiğini, çünkü blokajlarının da bu şekilde arınacağını, temizleneceğini. Bakın iki şehirde de kartta da orman, ağaçlar, burada da yine arınarak temizlenen yapraklar, ağaçlar bir arınmayı veriyor. Çok güzel geldi. Ve perspektifini genişlet. Yani kendini genişlet, kendini rahat bırak, arın, temizlen, şefkat kendine ve karşındakine şefkat duy dedi. E, ve <clears throat> egoyu bırak. Ee, yaşadığın her kırgınlıklara da teşekkür et dedi ve güneş gibi parılda dedi. O kadar güzel konuştu ki kartlar. Bayıldım yani gerçekten. Bir kırgınlık e, mutlaka yaşamışsınız karşınızdaki kişiyle. Burada çünkü kılıç onlusu, üzüntü, kırgınlık, bir yıkılmışlık e, ve aynı zamanda e, kılıçlar bizim e, zihnimizi, zihnimizdeki düşünceleri de verir arkadaşlar. Zihnimizde de kendimizi çok e, yıpratıyor, üzüyor, düşüncelerimizle üzüyor olabiliriz. Yaşadığımız e, durumlardan dolayı, belki bu çünkü ilişkilerle ilgili çektiğimiz için bu kartları.
O yüzden sürekli bir muhakeme içinde olabilir bazıları, alma, verme, yani aklında, zihninde, düşüncelerinde veya gerçekten de bazılarınızın da e, mahkemesi olabilir. Ve e, bu kart birçok anlama geldiği için bütün anlamlarını söylüyorum size. Muhakeme kartının bir değişim, bir dönüşüm, <clears throat> pardon, bir değişim, bir dönüşüm sürecinde de olabilirsiniz. Çünkü burada bırakma, arınma kartları, perspektifinizi genişletme anlamında da kartlar geldiği için büyük bir değişim, dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz hayatınızda, ilişkiler anlamında. Çünkü kupa onlusu da büyük güzel bir mutluluğu verir aynı zamanda. Ve savaş arabası, ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. İlerlemeniz gerek. Hiçbir şeye takılmadan, geçmişte olan her şeyi bırakarak ilerlemeniz gerektiğini, yaşadığınız kırgınlıkların, üzüntülerin, her ne yaşamışsanız bırakmanız gerektiğini söyledi kartlar burada ilişkiler anlamında. Peki karşınızda olsaydı, eğer bir ilişkiniz varsa veya bitmiş bir ilişkide olabilir. Herkes bunu alabilir burada şimdi. Artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kabul ediyorum dedi ve çok güzel geldi gerçekten. Çok rezone geldi kartlar. Kendinize daha çok zaman ayırın, kendinizi sevin. Çünkü bizim karşımıza gelen kişiler hep bizi aynalıyor arkadaşlar. Biz kendimizi sevdiğimiz sürece bizi de seven insanlar mutlaka kişiler karşımıza çıkacaktır. Peki ay, taahhüdünüz sınanıyor. Taahhüdünüz sınanıyor ilk dört gün. Bakın e, o kadar rezone geldi. Öncelikle ilişkiler anlamında geçmişte yaşadığınız tüm kırgınlıkları, üzüntüleri arkada, geride bırakarak e, bir arınma, şifalanma zamanına giriyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir dönüşüm yaşıyorsunuz. Bunları bırakanlar arınacak, temizlenecek, şifalanacak. Belki blokajlarınız da e, şifalanacak burada. E, kartların hepsi gayet e, rezone şekilde geldi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar bir dahaki başka bir açılımda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu günler diliyorum.